Ben yeni yılda istiyorum. Okul açılsa arkadaşlarımla oynayayım ve ufacık köpek istiyorum. Herkese yeni yıllar. Yeni yılda sağlık, okulların açılması, minik bir köpeğimin olması, arkadaşlarımla doya doya vakit geçirmeyi diliyorum.
2021 sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Yeni yıl. Öğretmenlerime sarılmak istiyorum. Covid'in bitmesini istiyorum. Arkadaşlarımla buluşup parka gitmek istiyorum.
Yeni yıl herkese mutluluk ve sağlık getirsin. İyi seneler.
Yeni yılda virüsün bitmesini istiyorum. Okula gidip arkadaşlarımla tanışmak istiyorum. Herkese sağlık diliyorum.
Yeni yıl kutlu olsun arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Arkadaşlarımla yeni yılda oynamak istiyorum. Yeni yılda okulumu çok görmek istiyorum. Öğretmenimi de çok seviyorum.
Gökkuşağı gibi rengarenk, güneş gibi pasparlak, sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl olması dileğiyle. Hoş geldin 2021.
Hoş geldin. Sağlık ve mutluluk getir bize 2021.
Okuldan açılmasını ve pelisi oyuncak istiyorum.
Bitmesini istiyorum. Sağlık ve mutluluk, arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum okulda.
Yeni yılda herkese sağlık diliyorum. Sosyal hayatıma geri dönmek istiyorum.
Ben yeni yılda koronanın bitmesini istiyorum. Okulumun açılmasını istiyorum. Rahatça gezip oynamak istiyorum.
Sağlık ve mutluluk diliyorum.
Yeni yıldan şu dileği diliyorum. Herkesin sağlık ve huzurla yaşaması ve koronavirüsün bitmesi.
Koronavirüsün bitmesini istiyorum. Yeni yıla sağlık için girmek istiyorum.
Kutlu olsun. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok seviyorum. Ve koronanın bitmesini istiyorum.
Hoş geldin 2021. Bize sağlık, mutluluk getir.
Geldin yeni yıl. Sağlık ve mutluluk. Arkadaşlarımla oyun oynamayı istiyorum. Herkese iyi yıllar.
Sağlıklı ve başarılı olmak istiyorum. Arkadaşlarımla oyun oynamayı, bir küçük bir köpeğimin olmasını istiyorum. Hepinize iyi seyirler.
Artık koronanın bitmesini, arkadaşlarımla oynamayı, öğretmenime kavuşmayı istiyorum ben yeni yılda. Merhaba yeni yıl.